Merhabalar değerli acentelerimiz. Bugün sizlerle doğum tarihinin entegrasyonunu inceleyeceğiz. Doğum tarihi biliyorsunuz son dönemlerde sigorta şirketlerinin zorunlu kıldığı alanlardan bir tanesi. Ee, doğum tarihleri müşteriden öğrenilip programa veya siz manuel çalışırken sayfaya girmek zorunda kalıyorsunuz. Ee, doğum tarihi entegrasyonu sağladığımızda ise program içerisinde, e, şirketlerin ekranlarından otomatik olarak getirilmesini sağlıyoruz. Ee, eğer bir şirkette yoksa diğerini deniyoruz gibi bir robotik sistemimiz bulunuyor arka tarafta. Ee, yüzde doksan yüzde doksan beş oranında otomatik olarak geliyor. Siz T C'yi yazıp taba bastığınızda, e, otomatik olarak geliyor. E, ya çok genç arkadaşların veya yabancı uyruklu kişilerinki gelmeyebilir. Onları da manuel olarak yazabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi yüzde doksan yüzde doksan beş oranında otomatik olarak gelmektedir. Örneğin, e, bir T C yazdığımızda sadece taba bastığımızda otomatik olarak bunun bilgisi bize sunulma, sunulmaktadır.